Ülkemiz enflasyon, faiz, kur sarmalında. Hadi buyurun, siz faizi düşürecektiniz ya. Peki size söyleyeyim faizi nasıl düşürdüğünüzü Sayın Cumhurbaşkanımız. Bütçemizde vergiler nereye gidiyor? Bu tabloyu açıklamıştım, bir daha bakmanız lazım ama. Nereye gidiyor vergilerimiz? bir trilyon iki yüz elli milyar vergi toplayacaksınız garibandan. Nereye gidiyor arkadaşlar? Her beş lira verginin bir lirası güvenlik bütçesine gidiyor, silahlara gidiyor. Yine her beş lira verginin bir lirası faize gidiyor gelecek yılın bütçesinde. Bu artacak da onu anlatacağım şimdi. Yine her beş lira verginin bir lirası israfa ve yandaşlara gidiyor. Geri kaldı iki lira artı bütçe açığıyla birlikte geri kalan da seksen dört milyonun emeklisine, memuruna, işçisinin rızkını çıkarmak için koyacağız. O da rızkı çıkarabilirlerse. Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı, siz Türkiye'yi uçuracağız dediniz, Türkiye baş aşağı çakıyor. Niye çakıyor? Çünkü tek adam rejimi sebeptir, ekonomik kriz sonuçtur. Bu kadar nettir.